Gel bakalım. Ne yapıyorsunuz? Burada mı yatıyorsunuz siz? He? Bu erkek, bu dişi. Kızım. Dikkat et ya, dikkat et, dikkat et. Kızım.
Buna mı şey yapmışlar?
Evet bu.
Yazık ya. Canım benim.
Buna şunu takalım da. Ahmet konserveyi açar mısın kafasını ya? Benim elim çok dondu.
Açtım. Diyeyim mi? Bence köpeği ortaya bırakalım. O orospu çocukları köpeğe gelebilir.
Bunu veterinere götüreceğiz. Bunun kısırlaşması da olacak. Bunu ondan sonra bir yuva falan derken. Gel bakalım gel. Gel anneciğim gel.
Keşke bağ evim falan olsa da götürsem ya.
Gel. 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 Arkasına basalım hele şunu.
Çok tatlı şerefsiz.
Gel bak şurası ışıklı gel. Gel gel.
Oğlum şu da öyle kaldı ya, arkasından bakıyor. Gel. Gel.
Gel. Aga o küpeli herhalde. Aga bunu da onun olduğu yere döksek mi acaba ya? O da gelsin belki o da mı? O zaten bayağı bir aç. Ama güzel köpek de bak şu bu ayağına basamıyor ha.
Yeterli.
Tamam annem yok tamam. Evet. Ha, bu ayağında bir ağrısı var onun. İşte aldık, veteriner kliniğine götürürüz şöyle. Arkadaşı da bizi takip ediyor ama korkuyor, çok yaklaşmıyor. Şu ileride. Bakın şu ileride gidiyor. Diğer arkadaşı. Gel. Oy. Oy gel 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 gel. Gel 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 hadi gel.
Yürü ver, gel yürü.
Gel diğer yarısını orada vereceğiz gel.
Evet, arkadaşı bu. Gel gel gel, niye kaçtın, gel. Gel. Abi siz devam edin. Yok, kaçıyor ya. Kaçmaya iyiydi. Geziyoruz.
Gökte bir orospu çocukları bunlar bilmez.
Gidiyor. <laughs> Gel. O var ya, o elindeki konserveye takıldı ha. Gel gel diğer. Gel. Gel. Gelmesi için konserveden biraz biraz tattırıyoruz. Koklatıyoruz ki gelsin diye. Ondan sonra tam oraya gittiğimizde vereceğiz ona. Şöyle köpeği aldık. Gidiyoruz. Sonra oraya döneceğiz, ne olacak biliyor musunuz? Neyse, o da sürpriz olsun. Şöyle Ahmet kardeşim, Batuhan.